Şimdi geldik kavşaklarda geçiş hakkı meselesine. Bir kere arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz ters üçgen tali yol olduğu anlamına geliyor. Yani yol verilmesi gereken yol. Ve dur levhası da aynı şekilde mutlak duruş yapılması gereken yol. Bunu gördüğümüz zaman şunu bileceğiz ki biz trafik yoğunluğu daha az olan güzergahtayızdır. Kavşak kollarında da levhalarla bu denetimli hale getirilmiştir aslında. Ters üçgen ve dur levhası görüyorsak mutlaka biz bekliyoruz. Karşı yönden gelen ya da karşı tarafta ana yol levhası ya da ana yol tali yol levhası varsa oradaki araç geçiyor. Yani bu iki aracı düşündüğümüzde kırmızı araba devam ediyor. Önce geçiyor, yeşil araba arkasından geçiyor. Çünkü yeşil araba tali yol, yani yol var levhasının olduğu yerde. Bu birinci öğrenmemiz gereken şeydi. Şimdi buradan hareketle 1 numara ve 2 numara var. Burada kim geçecek o zaman arkadaşlar? Tabii ki 1 numaranın geçmesi lazım. Çünkü 1 numara ana yol hattı üzerinde, ana yol tali yolda. 2 numara ise tali yolda. Bu yüzden 1 geçer, 2 arkasından geçer diyoruz. Geldik bir diğer meseleye. Hangi araç asli kusurlu sayılır diyor. 2 numaranın olduğu yerde dur levhası varmış. 3 numarada ana yol hattı üzerindeymiş. Ana yol tali yol kavşağındaymış. Böyle olduğu için de 2 numara ne sayılacak? Asli kusurlu sayılacak arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer kurala. Bütün sürücüler doğru geçmekte olan tramvaylara ve bu yoldan geçen diğer araçlara ilk geçiş hakkını verirler. Bir kere böyle bir kavşak kolu varsa bilmem gereken şey, önce tramvay hattı geçer, sonra tramvay hattına yakın olan araç geçer, yani tramvay hattındaki araç geçer, sonra kavşak kolu dışındaki araç geçer. Önce tramvay, sonra tramvay hattındaki araç, sonra kavşak kolu dışında kalan araç geçecek. Bu da bir diğer dikkat etmem gereken şey olacak arkadaşlar. Normal bir yoldan bölünmüş karayoluna çıkan araçlar bölünmüş yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını verirler. Şu gördüğünüz ayırıcıyla ayrılmış yol bölümüne bölünmüş yol deniyor. Bölünmüş yol varsa kural, önce bölünmüş yoldaki araç, sonra da kavşak kolu dışında kalan araç geçecek. Yani önce kırmızı araç, ardından beyaz araç geçecek. Bu da bir diğer kural aslında. Dönel kavşak varsa dönel kavşak içindeki araç her zaman ilk geçer. Bu da bir diğer mesele. Dönel kavşak içerisindeki geçer, ardından kavşak kolu dışında kalan araç geçer arkadaşlar. Buradan mesela bakalım.
Önce dönel kavşaktaki geçecek 2 numara. Peki sonrasında kim geçecek? Sonrasında ikisi de düz gidiyorsa araçların, ikisi de aynı yöne gidiyorsa sağda kalan geçecek arkadaşlar. Yani bu da 2, 3, 1 şeklinde geçecekler bu araçlar. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Şimdi geldik bu kurala. Bir iz veya mülkten karayoluna çıkan sürücüler karayollarındaki araçlara ilk geçiş hakkını verir. Bir iz veya mülkten çıktığım yol, yani 2 numaranın olduğu yol arkadaşlar geçiş yoludur. Bir iz veya mülkten karayolu yapısına çıktığım yola denir. Geçiş yolundaki kişi her zaman bekler. Bu hattaki ilk geçer, ardından geçiş yolundaki kişi geçer. Geçiş yolundaki ikinci planda geçmek zorundadır. Unutmayalım, çıkabilir. Mesela burada demiş 2 numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? 2 numaralı geçiş yolundan çıktığı için akaryakıt istasyonu var görüyorsunuz. Akaryakıt istasyonundan çıktığı için 2 numara bekleyecek. 1 numara arkasından geçecek. Yani 2 numara ne yapmalı? 1 numaranın geçmesini beklemeli diyoruz. Bir diğer mesele, bir düz giden araç var ve diğer araçlarda diyelim ki dönüş yapıyorsa mutlaka düz giden araç ilk geçer. Doğru giden araç, düz giden araç her zaman geçer. Ardından dönüş yapanlar geçer. Bir düz giden bir dönüş yapan varsa önce düz giden sonra dönüş yapan geçer arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Mesela burası için konuşalım şimdi. Düz giden araç ilk geçecek demiştim. Ama iki tane düz giden var hocam derseniz düz gidenlerden sağda kalan, sonra diğer düz giden, sonra dönüş yapan. Yani 3, 2, 1 şeklinde geçecekler bunlar. Yani doğru cevabım D şıkkı olacak. Burada da aynı şekilde düz gidenlerden sağda kalan ilk geçecek. Yani 1 numaralı araç geçecek arkadaşlar. Sağı neye göre belirliyoruz? Sürücü koltuğuna oturup içindeymiş gibi düşünüp ona göre sağı tespit ediyoruz aslında. Doğru cevabımız A olacak. Şimdi kavşaklardaki geçiş hakkında kavşak kolları eşitse, yani aynı noktadaysa motorsuz araç sürücüleri motorlu araçlara yol verecek mutlaka. Traktör ve iş makineleri için bu sağ kuralı geçerli değil. Sağda bile kalsa traktör ve iş makinesi bekleyecek, diğer araçlar geçecek. Motorlu araçlardan soldaki sağdan gelene de aynı yöne gidiyorsa sağdaki ilk geçecek ve kavşağa gelen sürücüler eğer ki kavşak kolunda karşıya geçen bir yaya varsa yayaya mutlaka yol vermek zorunda arkadaşlar. Bunun dışında ışıklı trafik işaretleri izin verse bile trafik akımı kendisini kavşak içinde durdurmaya zorlayacak veya diğer doğrultudaki trafiğin geçişine engel olacak ise sürücünün kavşağa girmesi yasaktır diyoruz.
Geldim bu meseleye, kavşaklardaki ilk geçiş hakkı meselesine. Burada motorsuz araç sürücüleri motorlu araçlara mutlaka yol verir. Yani at arabası ve otomobil varken otomobil geçecek. Motorsuz araç geçmeyecek, motorlu araç geçecek. İş makinesi, lastik tekerlekli traktör gibi araçlarla motorlu herhangi bir araç varsa, diğer motorlu araç varsa yine diğer motorlu araç geçecek arkadaşlar. Yani 1 numara geçecek bu görselde de 1 ile 2 varken 1 geçecek dedim. Şimdi burada örneğe bakalım. Bisikletli var ve otomobil var ve bisikletli ne yapmalı diyor. Bisikletli otomobilin geçmesini beklemelidir. Çünkü bisiklet yolu yoktur kavşak kolları üzerinde. O yüzden motorlu taşıtı olan otomobil geçecek. Yine burada da lastik tekerlekli traktör var. Lastik tekerlekli traktör ve otomobil kesişmiş. Bu sefer yine otomobilin geçmesini beklemelidir. Yani geçiş hakkını bir numaralı araca vermelidir diyoruz. Dönüş yapan sürücüler kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara yol verir. Yaya ayağını yola attığı an yayanın geçiş hakkı başlar arkadaşlar. Yaya önce geçecek, araç arkasından geçecek. Dönüş yapan araçlar yayalara yol verecek. Şimdi burada dönüş yapıyor ama bisikletli var. Ama burası bisiklet yolu olarak ayrılmış arkadaşlar. Bisiklet yolu olarak ayrıldıysa önce bisikletli geçecek, ardından araç geçecek. Ama bisiklet yolu olarak ayrılmamış olsaydı sadece ve sadece aracın geçmesi gerekirdi.